Selam sevgili kardeşlerim. Kıskançlık çok kötü bir hastalık. Kıskançlık doğrudan Allah'a itirazdır Celle Celaluhu. Kıskanç adam, yani Allah'ın başkalarına verdiği nimetin ondan yok olup kendisinde olmasını isteyen adam kıskanç adamdır. İmrenmek, gıpta etmek kıskançlık değildir. Farkı ne? İmrenmek, gıpta etmek şudur. Allah'ım falana güzel şeyler vermişsin ve devam etsin, olsun onda, bende de ayrısı olsun, onda fazlası olsun. Bende de olsun, onda da olsun. Kıskanç adam onda olmasın, onda yok olsun, bende olsun diyor. Sen Allah'ın tasarrufuna niye karışıyorsun? Hatta burada bir iddia var. Ya Rabbi sen kime neyi vereceğini bilmiyorsun. O adam buna layık değil. O, ona niye verdin, ee, bana vermedin? Sen kime ne yapacağını bilmiyor musun gibi itirazlar taşıyor. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. O yüzden doğrudan imana dokunan bir tarafı var kıskançlığın, hasedin. El hasud la yesud. Mutlu olmaz. Hasetçi, kıskanç mutlu olmaz. Efendi de olmaz. Rezil bir insandır. Ve çok kötülüklere kıskançlık insanı sürükler. Daha ötesi var mı? Yusuf suresinde Allah Celle Celaluhu Hazreti Yusuf ve kardeşlerinin hikayesini anlatıyor. Hazreti Yakup bir peygamber. Babası İshak, babası İsmail. Hazreti Yakup, Hazreti İsmail mi dedik? Estağfurullah. İbrahim. İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlu var. İsmail, İshak. İshak'ın oğlu Yakup. Yakup'un on iki çocuğu var. E kardeşlerinden bir kısmı diyor, babamız Yusuf'u daha çok seviyor bizden. E onu kuyuya atalım ya da öldürelim. O gitsin, sevgisi bize kalsın. Allah Allah. Ve öldürmek üzere teşebbüs ettiklerinde işlerinden bir tanesi öldüreceğinize kuyuya atın, belki birisi alır götürür. Kurtulmuş olursunuz. Öldürmeden de kurtulmuş olursunuz. Bunu yaptılar. Kıskançlık insana neler yaptırmıyor, neler yaptırmıyor, neler yaptırmıyor. İşte en basiti bu. Allah Celle Celaluhu bunu anlatıyor. Yaşanmış bir hikaye. Kıskanç adamdan da korkmak lazım. O yüzden Muavvizeteyn surelerinde ve men şerri hasidin izâ haset, Haset ettiği zaman kıskanç adamın, hasetçinin şerrinden sana sığınırım. Hakikaten şerrinden sığınacak. Bazı insanlar vardır, kıskanç insanlar. Onların olduğu yerde dirlik, düzenlik olmaz. Sevilen bir insanı insanların yanında sevimsiz hale getirmek için her türlü iftira yaparlar. Her türlü ayak oyunlarını yaparlar. Kendileri daha çok sevinsin, kendileri daha çok beğenilsin, kendilerinin adı daha çok gelsin, kendilerinin namı yürüsün, bir koltuk varsa kendiler otursun, şan ve şöhret olsun, mal mülk iktidar kendilerinin olsun diye her haltı yerler, her rezaleti yaparlar. E sonunda rezil rüsva olurlar ama sadece kendileri değil, çok insanlara da zarar verirler. Fakat değerli kardeşlerim, hasetçinin en büyük zararı kendisinedir. Bir kere geldiği şu dünyada yüzü gülmez, içi yanar. Hani sen birisine haset ediyorsun, adamın haberi yok. Sen için için yanıp tutuyorsun, adamın Aladağ'dan serin haberi yok. <laughs> Sonra harekete geçiriyor seni o duygu ve o adama zarar vermeye başlıyorsun. Namusuna, şerefine, haysiyetine dil uzatarak, iftira ederek vesaire vesaire vesaire. Bunun acısı çıkar elbette. Bu dünyada daha. Ama o perişan olur. Allah o musibetler karşısında ona çok sevaplar verir. Sen de perişan olursun. Yüzün gülmez, kalbin stresli, efendim hayatın perişan geçer. Fakat bunun karşılığında Allah'tan sevap değil, azap üstüne azap alırsın. Anlatırlar ki hani hasetçinin mutlu olmayacağına ve en büyük zararı kendisine vereceğine güzel bir misal. Anlatırlar ki bir adam, hasetçi bir adam varmış bir köyde. Efendim komşusuna haset edermiş. İşte onun ineği var, davarı var, güzel bir evi var. La sende de var. Kıskanç. Yanıyor kıskançlıktan komşusuna. Kıssa bu ya, Allah Celle Celaluhu ona insan suretinde bir melek göndermiş ve demiş ki Allah Celle Celaluhu senin duanı kabul edecek. Ne istersen iste sana verecek. Bir şartla sana ne verirse komşuna, şu kıskandığın komşuna iki kat fazlasını verecek. Hadi buyur. Allah'tan ne istiyorsan iste. Adam sen iste. Diz çökmüş, ellerini kalması. Ya Rab, bir gözümü kör eyle demiş.
Ben bunu okulda öğrencilerime anlattığım zaman fıkra burada bittiğinde şöyle bakıyorum. Bir kısım talebeler hemen gülüyor. Bir kısmı bir ikisi sonra gülüyor. Bir kısmı ta sonra gülüyor. <laughs> Allah Allah diye. Bir kısmı da ne oldu lan? Niye gülüyorlar diye <laughs> soruyor. Anlamamışlar. Kıssayı anlayanlar <laughs> hemen gülüyorlar. <laughs> Ya Rab bir gözümü kör et diyor. Adam kendi gözünün kör olmasını istiyor. Niye? Komşusunun iki gözü birden kör olacak. Ben bir gözle idare ederim ama o iki gözler olacak diyor. <sighs> Kimin gözü kör oluyor? Kendisinin gözü kör oluyor. Adamın iki gözünün kör olmasından sana ne menfaat gelir? Beyinsiz adam. Ama hasetçiler ahmaktırlar. Akıl fukarası, iman fukarası, ahlaksız insanlar. Değerli kardeşlerim, çok yaygın bir kıskançlık hastalığına müptelayız bugün. İmansızlıktan kaynaklanıyor. Bir kibir, kendini beğenme, tevazu, alçak gönüllü unutmuş insanlar, mahviyeti unutmuşlar. Durmadan kendilerini anlatıyorlar, kendilerini övüyorlar, başkalarını yeriyorlar, kimseyi beğenmiyorlar, herkesten şikayet ediyorlar. Bir gurur, kibir, enaniyet hastalığı, bir de bu kıskançlık hastalığı. Çağımızda bu çok yaygın. Bunlar imana aykırı şeyler. Müslüman ahlakında hiç yakışmaz. En rezil huy bunlar. Tam tersi, İslam ahlakı tevazudur, alçak gönüllülüktür, mahviyettir, kardeşliktir, sevgidir, ikramdır, iyiliktir. Allah güzel huylarla bizi huylandırsın, kötü huylarımızdan da bizi kurtarsın. Nefsini hesaba çeken, muhasebesini ahirette Allah'ın huzuruna vermeden evvel dünyada kendisi yapan insanlardan eylesin. İyiliklerimizi gördüğümüz zaman şükrümüzü artırmalı, iyiliğimizi artırmalıyız. Yanlışlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı gördüğümüz zaman da tevbe edip istiğfar etmeli ve kurtulmaya çalışmalıyız. Cümle din kardeşlerimizi Allah için sevmeli. Varsa elimizden gelen bir şey yardımcı olmalıyız. Ne güzel olur böyle olunca. Hoşça kalın ve selam.